Paylaşacağımız hazinelerden birincisi Ozan Ay hocamıza ait Heybe isimli eser. Bu eseri bir süredir elde etmek istiyordum. Allah Azze ve Celle lütfetti. Konya'da eserle karşılaştık ve görür görmez tabii ki kendisini satın almakla müşerref olduk. Ve aldığım kitapların ilki olarak bu eseri de okuma fırsatı buldum. Bir gün içerisinde okuyup bitirebileceğiniz bir eser. Fakat üzerine düşünmek istediğinizde bir ömür dahi düşünseniz hakkını veremedim diyeceğiniz bazı nakilleri kendisinde bulunduruyor bu eser. Her şeyden önce Ozan Ay Hoca'dan kısaca bahsedelim. Kendisiyle hiç yüz yüze görüşme fırsatımız olmadı. Allah Azze ve Celle şimdiye kadar nasip etmedi. İnşallah bir gün görüşürüz. Kendisi Siirtlidir. Bunun yanında, Siirtli olmanın yanında İstanbul'da uzun yıllardır ikamet ettiğini biliyoruz hocanın. Ve özellikle Cağaloğlu yıkılmadan önce oradaki çok meşhur yayın evlerinden birinde yıllarca çalıştığını, gelen insanlara doğru kitap seçimi noktasında yardımcı olduğunu biliyoruz kendisinin. Ve gerçekten önemli ilim ehli insanlarla oturup kalktığını, onlardan ilim aldığını biliyoruz. Ve benim de gerçekten Türkiye'de ilmi camianın içerisinde en dakik açıklamaları yaptığını düşündüğüm hocalarımızdan birisinin de akrabasıdır kendisi. Tabii ki ilmi meselelerde hocanın dakikliğinden bahsediyorum. Ozan Ay Hoca'nın biraz daha sosyal meselelere, biraz daha böyle siyasal, sosyal mevzulara yaklaşımları da kendisini gösteriyor. Ve bu konularda da söz söylemekten imtina etmiyor. Özellikle son yılların içerisinde biraz daha aktif bir şekilde dersler yaptığını ve müminlerle buluştuğunu biliyorum. Hocanın çeşitli vesilelerle Medine'ye gidip geldiğini, orada da bir takım ilmi faaliyetlerde bulunduğunu biliyorum. Bu eserin adı da gördüğünüz üzere Heybe. Yani hoca yanında sürekli taşıdığı bir çantası, bir heybesi olduğundan ve özellikle yanında defteri, kalemi her daim hazır bulunduğu için herhangi bir konuda güzel, dakik bir söz duyduğunda, faydalı bir nakil gördüğünde veya dikkatini çeken bir eserle karşılaştığında hemen bunu defterine yazıyor. Ve hocanın çizimleri de gerçekten çok meşhurdur ve muhtemelen sizin de okumuş olduğunuz birçok eserin kapak dizaynını da, kapak tasarımını da hoca yapmıştır zaten. Hocanın tasarım noktasında, çizim noktasında da yetenekleri gerçekten takdire şayandır. Özellikle hat sanatıyla da ilgilendiğini biliyorum. Bununla birlikte bu eserin içerisinde kıymetli dostlar gerçekten çok faydalı nakiller söz konusu. Yani hayatın her alanına dair bazen fıkhi bir incelik, bazen tefsirde dakik bir açıklama, bazen eşler arasındaki ilişkiye dair güzel bir nasihat, bazen zamanın önemine dair güzel bir nükte. Bunların hepsini toplamış ve hoca gerçekten hayata dair bir rehber olacağını düşündüğüm ve bizi düşünmeye, hayatı daha bilinçli, daha faydalı bir şekilde yaşamaya ve daha anlamlı kılmaya dair çok önemli nakilleri bir araya getirmiş, toplamış ve bunları güzel bir eser olarak bizlerle buluşturmuş. Allah Azze ve Celle hocadan razı olsun. Elimde olsa mutlaka herkesin okumasını isteyeceğim birkaç eserden biri olarak bu eseri de mutlaka tavsiye listeme eklerdim diye düşünüyorum.